Şimdi biz bakanlık olarak yeni bir adım atma kararı aldık. Hem sizin bu dediğiniz yaş meselesini dikkate alarak hem de daha nitelikli hakim ve savcıları kürsüye gönderme kararlılığımız çerçevesinde hakim ve savcı yardımcılığı müessesesini Türk hukukuna kazandırıyoruz. Bunun amacı şu: mezun olan çocuklarımızı bir hakimin yardımcısı ya da bir savcının yardımcısı olarak atayacağız. Bir hakim veya savcıya en en fazla iki kişi atayacağız. Biz esasında bir kişi atayacağız. Hı hı. Fakat sayı çok oldu, ihtiyacımız oldu. İki de atayabiliriz. Ama ikiden fazla atama yok. Bir usta çırak ilişkisi içerisinde bizzat arazide, kürsünün yanında, savcının nezaretinde, hakimin nezaretinde adeta hakim gibi ona yardım edecek, çalışacak ve bütün orada yaşananları öğrenecek ve üç yıl süre biz buna vereceğiz.
Usta çırak hukukta.
üç yıl bir meslek öncesi eğitim yapacak. Bu üç yıl eğitim hakim ve savcılarımızın yaşlarını otuz yaşına doğru çekecektir ve daha yaş itibariyle kıdemli kişilerin kürsüye çıkmasını sağlayacağız.